Deport olma döneminde yaşadığın zorlukları ve o zamanki ruh halini bugünkü halinle kıyaslar mısın?
Bu soruyu kim sordu ya? Deport aslında bir ihtimaldi. Kesin hani öyle bir şey olacak diye bir şey yoktu ama öyle bir ihtimal vardı. Bu 2022 senesinden yanılmıyorsam. Benim geçmişte atlattığım bir depresyon dönemim vardı ve dolayısıyla uzun bir süre sigorta girişim olmamıştı. Ve vizemin de sonuna gelmiştim. Uzun bir süre sigorta girişim yoktu. Vizem bitmişti. Halihazırda sigortam da yoktu. Hani bir işte çalışmıyordum. Dolayısıyla vize almam böyle aşırı zor bir noktadaydı ve ben o noktadayken hani uğraşıyordum.
Hı hı.
Hani sağa sola koşturuyordum vize alabilmek için. Yoksa mecburen geri dönmek zorundaydım Türkiye'ye. Ya da ben öyle sanıyordum, bilmiyorum artık. O dönem psikolojim bayağı bir etkilenmişti. Tek başıma hissediyordum, yalnızdım. Hani bu derdi de çoğu arkadaşıma anlatamıyordum. Tek tük arkadaşlarıma anlatabiliyordum. Zor bir dönemdi, atlattım. Şu anki halimle kıyaslamak istersem arada dağlar kadar fark var. Hani o anki Berke ile şu anki Berke arasında.